Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Avox markasının üretmiş olduğu bir adet tost makinesinin iç yapısını sizlere paylaşacağım. İçini açtım. Detaylı bir şekilde sizleri dostlarımla paylaşacağım. Yaygın olarak satın alınan, kullanılan bir ürün ve aynı zamanda da tüketiciler tarafından çok fazla aşırı şikayet edilen bir ürün. Aslında ürün gerçekten şikayet edildiği gibi mi değil mi, iç yapısı kaliteli mi değil mi hep beraber adım adım görmüş olacağız. Ürünün markası arkadaşlar Avox Rapide diye geçiyor. Tost makinesi yedi yüz wattlık bir tost makinesi. Üst ve alt plakaları ısınan bir tost makinesi. Arkadaşlar öncelikle şurada elektrik bağlantısını sizlere göstermek istiyorum. Elektrik fişimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Ürün henüz yeni kullanılmadı ve sizleri dostlarımla ilk başta içini açıp paylaşmak istedim. Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz yeşil sarı kablomuz bizim topraklama hattımızdır. Mavi ve yine elektrik fişimizden gelen kahverengi sonra kırmızıya dönüşüyor. Bunlar da eksi artı kablolarımızdır. Buradan elektrik bağlantısı yapılmış arkadaşlar. Tost makinamızın alt kapağında dört adet vida tutmakta şu alt kapağını. Ondan sonra arkadaşlar e, plakaları açmak için öncelikle şurada görmüş olduğunuz dört adet vidayı açıyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda plakayı tutan e, şu köşelerde iki adet şu siyahlıkta vidalar mevcut. Plakayı e, plastikle birleştiren arkadaşlar plakanın üstünde onu göreceksiniz zaten eğer açmak isterseniz. Şimdi arkadaşlar ürünü düzelttik e, sizlere göstermek açısından. Öncelikle üst plakasını göstereceğim arkadaşlar. Şurada ikaz lambalarımız var. Mavi ve kırmızı e, ve aynı zamanda da ısındığına dair uyarılarımız söz konusu. Ama maalesef bu ürün aşırı, yani içinde kullanılan malzemeden dolayı aşırı ısınmakta ve e, aşırı ısındığı için tüketicilerden dolayı yoğun şikayetler almakta. Şimdi neden aşırı ısındığını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu plakamızın e, yani üst kapağımızın vidalarını söktüm. Daha önce arkadaşlar videonun konusu uzamaması açısından vidaları görüyorsunuz arkadaşlar burada. Ve aynı zamanda şuradaki ikaz lambalarımız arkadaşlar görüyorsunuz iki adet. Şurada aslında renkleri değiştirmekte. E, plastik renk kullanılmış. E, arkadaşlar plakamız, ısıtıcı plakamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Alüminyum dökümden yapılmış ve aynı zamanda alüminyum dökümün içerisine bir rezistans yerleştirilmiş. Bakır görünümlü bir rezistans ama şöyle baktığımız zaman içinde mıknatıs var arkadaşlar. Görüyorsunuz tornavidam yapışıyor. Şuraya yapışmıyor. Şuraya hafif yapışıyor arkadaşlar. İçinde bir mıknatıs söz konusu. Bırak e, kullanılan bakır plaka mı kaynaklı, içinde kullanılan rezistans kaynaklı mı onu bilmiyorum. Ama bakır plakanın içerisine yerleştirilmiş bir rezistansın olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Rezistansımın e, uçları da şuradan gösterecek olursam arkadaşlar yanmaz bir plastik E, içerisinde e, dolaştırılmış ama içinde kum mu var, şu yanmaz plastik mi var onu bilemem arkadaşlar. Çünkü ürün yeni, ancak bu rezistansı parçalayıp sizlere gösterebilirim. Sadece tahmin yürütüyorum. E, kum da olabilir. Şurada görmüş olduğunuz plastik e, yumuşak, yanmaz, e, ısı ve e, elektrik geçirmez plastiğin içinden de geçirilmiş olabilir. Arkadaşlar üründe, yani üretici firma aslında güzel ve kaliteli bir ürün e, yapmış. Yani bunun reklam amaçlı, tanıtım amaçlı söylemiyorum. Gerçekten e, burada biraz kaliteyi konuşturmuş. Ama hatası nedir arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz fabrikasyon e, termostattan kaynaklı arkadaşlar. Bu termostatları biliyorsunuz yüz derece, iki yüz derece, üç yüz derece özelliğine sahip. Hatta altmış yetmiş derecelere fabrika çıkışlı e, programlanır bunlar. Yani e, ısıyı algıladığı gibi atar. E, burada kaç derecelik bir termostat kullanıldığını bilmiyoruz. Ama şurası bir gerçek ki e, aşırı ısınması lazım bu plakanın ki tostunuzu yapabilirsiniz. E, ve bu plaka aşırı ısındığı zaman e, büyük ihtimalle bu da iki yüz derece yüz elli derecenin üzerine çıkmadığı zaman atmıyor. Atmadığı zaman ne oluyor? Tüketicilerin şikayet ettiği plastik erimesi. Yani aslında ürün sağlam. E, şurada görmüş olduğunuz rezistans olsun, lambaları, kablosu olsun sağlam. Ama ne oluyor? Plastiği eridiği zaman ürün çöp oluyor. E, tüketicilerin şikayet ettiği konu bu. Arkadaşlar dikkat ederseniz termostatımız üzerinden mavi hattımız neydi? Bizim artı hat olarak değerlendirelim arkadaşlar. Termostatımızın üstünden şu şekil geçiyor. Termostatımız kapalı konumdayken, yani aslında anahtarlama yapmadığı zaman direkt karşıya geçiyor. Bizim rezistansımızdan dikkat ederseniz arkadaşlar bir kablosu rezistansımızın bir ucuna geliyor. Bir kablosu da bizim ikaz ışığımıza geliyor. Yani çalışırken bu ışığımız neydi? Ee, kırmızı olması lazım arkadaşlar. Kırmızı ışığımız yanıyor. Ürün çalıştığını belirtiyor. E peki sonrasında ne oluyor arkadaşlar? Şuradan e, tekrar e, bizim ışıklara baktığımız zaman ışıklarımızın bir kablosu bu taraftan direkt, pardon, her iki ayağa bağlanmış. Diğer ışığımız arkadaşlar şuradan aşağıya indirilmiş diye, pardon şöyle bakalım. Hayır, aşağıya indirilmemiş. Rezistansımızın diğer ucuna bağlanmış arkadaşlar. Yani rezistansımızın elektrik girişi şuradan e, termostat üzerinden kesildiği zaman bu sefer ne oluyor? Bizim e, büyük ihtimalle mavi ışığımız yanıyor ve elektrik alaşımı dolaşmıyor. Dolaşmadığı zaman ne oluyor? Isısı kesiliyor. Ama tabii ki bu ısı bir tostu pişirecek kadar sıcak olması lazım. Ama tostu pişirirken aynı zamanda e, term, rezistansa yakın olan, plakaya yakın olan plastiğimizi de eritiyor. Tabii bu da tüketicinin istemediği, beklemediği bir olay. Aslında üretici firma e, kalitesini sadece dış aksamda, yani dış aksam kalitesinden bahsetmiyorum. E, biraz dizayn konusunda hata yapmış. Yoksa ürün gerçekten beğendim. Çünkü niye beğendim arkadaşlar? İçinde kullanılan e, döküm bak, e, plakalarımız aynı zamanda güzel bir rezistans, eşit derecede Düzgün bir şekilde ısıtan bir rezistans kullanmış. Aynı zamanda bakır plakanın içerisine yerleştirilmiş bir rezistans ve aynı zamanda arkadaşlar az enerji tüketiyor. Yani bir dakikanın altında fişe taktığınız zaman dokunulmayacak ısılara yükle, yükseliyor. Ben bunu test ettim açmadan önce. Şöyle rezistansımızın üzerindeki voltaja baktığımız zaman arkadaşlar rezistansımız yüz on beş artı yüz on beş voltla çalışıyor. Yani direkt iki yüz yirmi volt arkadaşlar şu uçtan ve şu uçtan vermiyor. Verirse bu rezistans patlar. Çünkü niye? yüz on beş voltta çalışan bir rezistanstır. Yani alt kısımla üst kısmı birbirine şu şekilde arkadaşlar artımızı örnek olarak şuradan vermiş ve bu diğer alttaki plakaya gidiyor. Diğer alttaki plakanın ucuna da e, eksiği vermiş. Yani iki rezistans bir rezistans olarak çalışıyor arkadaşlar. Tek rezistans olarak iki yüz yirmi volt bağlı değil. Bilginiz olsun. Çünkü yüz on beş voltta çalışan, yani yüz on beş volt artı yüz on beş volt iki yüz otuz voltta çalışan bir rezistans söz konusu. İkisinin birleşimiyle söylüyorum. Rezistans ısısı arkadaşlar yedi yüz e, wattlık denilmiş ama burada baktığımız zaman üç yüz yetmiş beş watt bir rezistans var. Aynı şekilde alt kısımda şimdi birazdan göstereceğim. Alt kısımdaki rezistans yine aynı özelliklere sahip. Ondan sonra bunlar aydınlatmalarımız arkadaşlar. Sonra baktığımız zaman topraklamamız arkadaşlar. Dikkat ederseniz topraklama önemli. Üst plakamıza yapıştırılmış ve üst plaka yine aynı şekilde bu yayla alt plaka geçirilmiş. Yay dikkat ederseniz yine topraklamaya bağlı. Çünkü güvenlik için çok önemli arkadaşlar. Burada aslında tekrar değinecek olursam arkadaşlar, manuel tuş takımı ve aynı zamanda manuel bir termostat yapılsaydı bu ürün gerçekten ömürlük olurdu. Tek hatası e, fabrika çıkışlı bir termostat kullanmış. Yani üstündeki dereceye ulaşmayana kadar kapanmayan bir termostat kullanmış. Ve bu termostat tostu pişireyim derken aynı zamanda plastiği eritiyor. Tüketicinin nefret ettiği olay budur. Yoksa ürün gerçekten şu an iç yapısını sizlere de sergiliyorum. Kendim de görüyorum. Kaliteli, güzel bir ürün yapılmış. Tek hata dış dizaynı. Burada biraz hata yapılmış üretici firma. Arkadaşlar alt kısmını izlediğimiz zaman şöyle gösterecek olursam dostlar, bu arada ürünü sabitlemeye çalıştım arkadaşlar. Çünkü zor oluyor. Kabloları kısa. Göstermek zor oluyor bu sefer. Bu arada cam elyaflar, şurada görmüş olduğunuz yumuşak cam elyafların e, parçacıkları elime batmaya başladı arkadaşlar. E, bu da kötü. Sonradan kaşındırıyor. Size tavsiyem eldivenle eğer, e, tamir edecekseniz veyahut da kullanacaksanız eldivenle, yani içini açacaksanız. Tabi arkadaşlar güvenlik tedbirlerinizi almadan yapmayın lütfen. Sorumluluk kabul etmiyorum. Buradaki amacım nedir? Bilgi paylaşmak arkadaşlar. İşinize belki yarar diyerekten ürün iç yapısını paylaştım. E, tabii ki lütfen bilginiz varsa uğraşın, bilginiz yoksa uğraşmayın. Bir bilenden destek alın. Sorumluluk tamamıyla size ait. Bu yarımızı da videonun sonuna denk gelse de yapalım. İşte arkadaşlar Dikkat ederseniz bizim elektrik hattımız kırmızı hat olarak arkadaşlar geliyor. Burada yine bir ısı kesici e, direnç mi artık adını siz verin arkadaşlar. Bu konuda tecrübeli arkadaşlar varsa yorumlara yazabilir. Unutmayın arkadaşlar, bilgi paylaşıldıkça güzel. Sizler de fikir ve görüşlerinizi yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi açısından. Buradaki direncimizden geçiyor. Rezistansımızın diğer ucunda bu arada aşırı bir manyetik olayı var arkadaşlar burada. Şuradan karşı tarafa yani üst plakaya geçiyor. Yani yüz on beş volt buradan giriyor arkadaşlar. Üst kapakta iki yüz yirmi iki yüz otuz volta dönüşüyor. İki rezistans aynı anda e, toplam iki yüz otuz volt harcıyor arkadaşlar. Yani tek tek iki yüz yirmi volta bağlayamazsınız. Şuradaki ürünümüzün aslında alt plakada tüketiciler genelde alt plakanın eridiğini ve görsellerini paylaşıyorlar. Şurada bu, bu da ısı kontrolü arkadaşlar. Alt plakanın ısı kontrolünü yapıyor. Bu da devre kesici. Belirli tabii ki e, ısılarda ve komple yanabiliyor. Devre dışı kalabiliyor. Bu da tamamıyla temas etmiyor. Sadece şöyle boşluğa yerleştirilmiş ve aynı zamanda beyaz kablomuzdan kırmızı hattımız arkadaşlar şöyle dolaşıyor. Beyaz kablomuzdan üst plakaya geçerken bizim e, kırmızı kablomuz buradaki devre kesicinin üstünden rezistansımızın üzerinden dolaşıyor, karşı tarafa geçiyor. Ve aynı zamanda şurada yayı göstereceksem arkadaşlar topraklamayı yay üzerinden alt plakaya e, ulaştırmış üretici firmamız. Yani e, güzel bir ürün yapmış. Hatta nedir arkadaşlar bu üründe? Bu ürünün tek hatası, tek kusuru şu tutma kolunun biraz kaba olması. Gereksiz yere büyük bir tutma kolu yapılmış. Bu bir. İkincisi arkadaşlar manuel tuş ve manuel termostat koymaması. Çünkü otomatik termostatı buradaki plastiğin erimesini algılamaz. Çünkü küçük bir alana yerleştirilmiş ve plakalar çok aşırı ısınıyor. Yani şurada görmüş olduğunuz rezistans gerçekten şu plakaları otuz saniye bir dakikada dokunulmayacak dereceye ısıtıyor. Güzel bir performans aslında bu. Ama maalesef şu plastik için kötü bir performans. Biraz daha havalandırma, biraz daha bu rezistansın kontrolünü yapacak tuş ve termostat olayı olmuş olsaydı bu ürün gerçekten e, kaliteli ve güzel yapılmış. Ben e, normal kötü olsaydı kötü derdim. İyi ama tek kötü yönü dediğim gibi arkadaşlar tost aşırı ısı ister. Yani içine koyulmuş olduğunuz ekmek neyse artık sucuk e, aşırı ısı ister. Ama burası az ısı ister. Keşke buna e, daha profesyonel bir kaplama yapılsaydı veyahut da dediğim gibi tuş ve termostat kullansaydı bu ürün gerçekten on üzerinden on olurdu. Tek hatası dediğim gibi e, plastiğin e, ısıya dayanamaması. Yoksa ürün gerçekten kaliteli yapılmış. Ben e, beğendim ve memnun kaldım. Sizlere paylaşmak istedim. Özellikle plakaları ve plakanın eşit derecede ısınması ve hızlı ısınması gerçekten bu ürün on üzerinden onu hak ediyor. Tek hatası dediğim gibi arkadaşlar plastiğin Tüketicilerin plastikten şikayet etmesi. Keşke burada tüketicilerin de deneyimleri göz önünde bulundurulsaydı. Ee, en azından yeni üretilen ürünlerde bu e, hata giderilseydi. Tabi yerli e, ve milli ürünümüz olduğu için bu tarz hataları da paylaşmak istedim. Belki e, denk gelirler ve bu tarz e, hataların önüne geçerler. Çünkü insanlar ürünü alıp e, eleştirmek değil, kullanmak ister. Tabi eleştirince ne oluyor? Tüketici eleştirdiği zaman e, üretici kaybediyor. Üreticinin kaybetmesini kimse istemez. Tüketicinin de kimsenin kaybetmesini istemez. Bunu paylaşmak istedim arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Sizler de fikir görüşleriniz varsa lütfen yazın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Esen kalın dostlar.